Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Matematiğin podcast'i Matcast'te yeniden beraberiz. Sizlerle birlikte Matcast'lerimizde matematik kavram haritaları hazırlamaya devam ediyoruz. Yalnız bu seriden en iyi verimi alabilmek adına kulaklıkla dinlemeni tavsiye ederim. Bir de unutmadan sizden gelen o muhteşem yorumlarla ve isteklerle artık Matcast'ler Spotify'ye de ekleniyor. Nerede kalmıştık? Fonksiyonlar 2. Evet, fonksiyonlarda artık parçalı fonksiyona geçme vakti geldi, ne dersin? Başlığımız parçalı fonksiyon olsun. Peki hocam biz parçalı fonksiyonla ilgili en çok neyi bilmeliyiz dersen şöyle anlatabilirim. Biz sana normalde bir fonksiyon denklemi verdiğimizde ne yapıyorduk? Tek bir tane kuralı vardı diyorduk. Ama parçalı fonksiyon adından da anlaşılacağı gibi tek bir kuralı yok parçalı fonksiyonların. X'in tanım kümesine göre ne yapıyorsun? Fonksiyonun tanım aralığında ne yapıyoruz? Denklemini değiştiriyoruz. Örneğin x m'den küçük eşit bir değerse ax artı b şeklinde bir denklemle yorumlanabilir. Ama x m'den büyükse cx artı d şeklinde bir denklemle de yorumlanabilir. İşte bu şekilde yazılan fonksiyonlara parçalı fonksiyon deniyor. Peki biz en çok neyi bilmeliyiz? Bizi daha sonraki konularda da karşılayacak olan x'in parçalandığı nokta. Bu sorumuzda x'in parçalandığı nokta neresidir? X eşittir m noktasıdır ki x eşittir m noktası bizim için artık kritik nokta adını alacak. İleride ta türeve geldiğimizde de kritik noktanın ne demek olduğunu galiba buradan hatırlayacağız. Parçalı fonksiyonda parçalanılan noktaya kritik nokta denir. Peki hadi gel parçalı fonksiyonu burada bırakalım kendi başına. Biz fonksiyonlarda 4 işlemle yolumuza devam edelim. Evet, başta baktığında çok da zor olmasa gerek diye düşünüyorsun değil mi? 4 işlem ne olabilir ki? Topla diyorsa toplayacağız, çıkar diyorsa çıkaracağız. Fakat burada çok önemli bir püf nokta var. Ben sana bunu anlatmak istiyorum. F fonksiyonu tanımlıyorum. A'dan R'ye doğru olsun ve bir de G fonksiyonu tanımlıyorum. Bu da B'den R'ye doğru tanımlanmış bir fonksiyon olsun. Arkadaş biz eğer bu f fonksiyonunu ve g fonksiyonunu toplayacağız ya da çıkaracağız. Burada yapacağımız en önemli işlem bu arkadaşların tanım kümelerinin ortak elemanlarında işlem yapabilirim. Kısaca biri A'da biri B'de tanımlanıyorsa A kesişim B'den R'ye doğru işlem yapabiliriz. Ya da çarpacağız. F çarpı G fonksiyonunu bulmak istiyorum. Sadece tanım kümelerindeki ortak elemanlarda işlem yapabilirim. Ya da ben bu elemanları bölmek istiyorum. Keza yine burada da aynı A kesişim B. Yani tanım kümelerinde ortak eleman varsa biz bu arkadaşlarla 4 işlemi rahat rahat yaparız. Yoksa işlem yapamayız. Burada ufak bir ek yapmakta da fayda var. Gx fonksiyonu hani bölüm durumunda paydada yer alacağı için kesinlikle ama kesinlikle sıfır değerini almamalı, alamaz. Fonksiyonları 2'de. Şimdi geldik diğer en önemli iki başlığa. Hatta dersin sonuna kadar, matcast'imizin sonuna kadar bu başlıklarla gideceğim. Sırada ters fonksiyon var. Ters fonksiyon önemli.
Nedir ters fonksiyon ya da nasıl tanımlanabilir matematiksel olarak, teorik olarak nasıl anlatabilirsin dersen, yine biz bir fonksiyon tanımlamalıyız sana. F fonksiyonu. Yine A'dan bu sefer B'ye doğru bir fonksiyon tanıyayım. Hatta fx eşittir kuralına da y yazayım. Bunları biliyorsun zaten. Biz eğer bir fonksiyonun tersini almak istiyorsak olmazsa olmaz iki şartımız var. Birincisi birebirlik, birebir olmalı fonksiyonumuz. İkincisi örten fonksiyon olmalılar. Hatta kafaya direkt bu soru gelebilir değil mi? Hocam neden birebirlik ve örtenlik bu kadar önemli? Çünkü biz bir fonksiyonun tersini aldığımızda da onun bir fonksiyon olarak tanımlanabilmesi için birebirlik ve örtenlik gerekli. Evet, biz f'yi a'dan b'ye almıştık. Tersi deyince adı üstünde bu sefer kümelerimizi b'den a'ya doğru tanımlayacağız. Tanım kümesi b, görüntü kümemiz a olacak. Hatta fx eşittir y diyordu ya, orada da işlemlerin yerlerini değiştireceğiz. X ile y'yi yer değiştireceğim. Y'yi içeri alacağım, x'i dışarı atacağım. Yani f'nin tersinde y eşittir x, bu ifadenin teorik tanımı. Ben bununla bu kadar ilgilenmek istemiyorum. Yoluma devam etmek istiyorum ama keza bir daha söylemekte fayda var. Bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için birebir ve örten olması gerektiği asla unutulmamalı. Yolumuza devam edelim. Biz herhangi bir fonksiyonun tersini nasıl alabiliriz hocam dersen, hadi gel ben sana bir tane doğrusal fonksiyon denklemi vereyim. Fx eşittir ax artı b şeklinde verdiğim fonksiyonun tersini arıyoruz. Hayır hayır. Aslında şimdi yapacağımız işlem herhangi verilen bütün fonksiyonlarda işe yarar. Ve yapılması gerekeni başta söyleyelim istersen. X'i yalnız bırakacaksın. X'i yalnız bıraktıktan sonra oluşan ifade ters fonksiyon ifadesidir. Peki benim verdiğim ifadede x'i nasıl yalnız bırakacağız? Biz fx'i aslında ne diyebiliriz? Y diyebiliriz. Y eşittir ax artı b şeklinde yazılır ve f'nin tersinde x fonksiyonunu artık x'i yalnız bırakarak yani y eksi b bölü a şeklinde yazabilirim. Ama dikkat et, burada y kalıyor. Y gördüğümüz yere tekrardan x yazacağız. F'nin tersinde x eşittir x eksi b bölü a şeklindedir. Senin aklında kalması gereken en önemli nokta x'i yalnız bırak bir fonksiyonun tersi alınırken. Şimdi geldim diğer bir bölüme. Bize her zaman böyle doğrusal fonksiyonlar vermeyecekler. Bazen rasyonel ifadeler de verebilirler. Örneğin ax artı b, cx artı d şeklinde verilen bir fonksiyonun biz yine tersini almak istiyoruz. Burada yine çok kolay bir yöntem karşımıza çıkıyor. Üst taraftaki x'in önündeki katsayı, alt taraftaki sabit sayı. Hem yer değiştirecekler hem de işaret. Bu önemli bir ayrıntı. F'nin tersinde x'i yazarken az önce f fonksiyonunu ax artı b bölü cx artı d diye tanımlamıştım. Şimdi eksi dx artı b cx eksi a şeklinde tanımlıyorum. Bu dediklerimi gözünü kapatıp hayal edebilir misin? Gerçekten bunu hayal edebildiğin an gözlerinle kapalı o kapkaranlık alanda sen de beyaz tebeşirle yazabildiğin an bence bu iş olmuş demektir.
Ben anlatmaya devam ediyorum tabii ki. Ne anlatayım sana? Tabii ki burada çok önemli, bizim kendi kurallarımızdan biri diyebileceğimiz özel bir kural. Hatta burada rap şarkısı şeklinde de ilerleyebiliriz. Benimle birlikte telaffuz etmeye çalışsana. İçini dışını dışını içine. Bir daha. İçini dışına, dışını içine. İçini dışına, dışını içine. Söyleyebilir misin? İçine. Ben yazamadım. Tamam, şimdi yazdım. İçini dışını dışını içine şeklinde telaffuz ediyoruz. Bu ne anlama geliyor? Örneğin ben sana bir fx fonksiyonu vereceğim. Diyelim ki 3x eksi 1'e eşit. Çok hızlı bir şekilde tersini almam gerekiyor. O halde bu cümleyi kullanıyorum. İçini dışına, dışını içine. Dışarıda var olan 3x eksi 1 ifadesini fonksiyonun içerisine, parantez içerisine, içerideki x'i dışarıya attığımda f'nin tersinde x, pardon, f'nin tersinde 3x eksi 1 eşittir x şeklinde bir ifadeyle karşılaşıyorum. Hatta ben bunu bir adım daha ileri götürmek istiyorum seninle birlikte. Örneğin biz f3 eşittir 5 gibi bir fonksiyon yazarsak ve bu fonksiyonun çok hızlı bir şekilde tersini almak istersek f'nin tersinde 5 eşittir 3 yazılabilir. Sanırım oldu. Evet, fonksiyonun tersiyle ilgili önemli bir noktaya daha geldik gerçi ama ben fonksiyonlar 3'te özellikle sadece grafiklere değineceğim o derste keza buradan yine bahsedeceğim. Şimdi bir fonksiyon grafiği çizmek istiyorum sana. Şöyle güzel bir fonksiyon grafiği hayal et. Aslında üstel bir fonksiyon grafiği, bilenler bilir. Ardından y eşittir x doğrusunu çekelim. Y eşittir x doğrusu nere ki hocam diyebilirsin. Y eşittir x doğrusu birinci açıortay doğrusu olarak da adlandırılıyor. Birinci bölgeyi tam ortadan ikiye bölen doğru. 45-45 ayırıyorsun. O yüzden adı birinci açıortay doğrusu. Y eşittir x doğrusunu çizdikten sonra bizim elimizde bu ilk çizdiğimiz üstel fonksiyonumuz fx fonksiyonu olsun. Ben bu fonksiyonun y eşittir x'e göre simetriğini aldığım anda f'nin ters fonksiyon grafiğini elde ederim. O zaman ters fonksiyonun grafiği kime göre simetriktir? Grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Doğrusuna göre simetriktir. Ne dersin, akılda kalıcı oldu mu? Hatta biz bu simetrikle ilgili başka yerlerde de telaffuzda bulunduk. Tek çift fonksiyonlarda. Umarım onu hatırlıyorsundur. Ama yormayacağım. Yok yok. Şimdi seni test etmeyeceğim. Yoluma devam ediyorum. Anlatmadığımız noktalardan biri de yine ters fonksiyonda özel bir nokta. Hani hatırlar mısın? Kümelerde tümleyenin tümleyeni kümede elemanın kendisine eşit. Yani A'nın kendisine eşit. A'nın tümleyeninin tümleyeni. A'nın kendisi. Fonksiyonlarda da öyle düşünebileceğiz. Bir fonksiyonun tersinin tersi o fonksiyonun yine kendisine eşittir. Ve bu dersin son başlığına geçme vakti geldi. Başlığımız bileşke fonksiyon başlığını artık atabiliriz diye düşünüyorum. Bileşke fonksiyonu da önce tanımlayalım. Sonra bilmemiz gereken o ince detayları da verelim. Yine bu sefer iki tane fonksiyon tanımlayacağım. Biri A'dan B'ye olacak. Diğer tanımlayacağım B fonksiyonu, G fonksiyonu özür dilerim, B'den C'ye doğru olacak.
Yine ben bu sefer kümeleri çizmek istiyorum sana. Olayı daha iyi izah edebilmek adına. Eğer sadece dinliyorsan hayal etmeye çalış. 3 tane küme çizdik yan yana. A, B, C. İçerilerine birer tane eleman yerleştirdik. Fonksiyonun tanımında öyle demiştik. Boş kümeden farklı olacaklardı. Şimdi A kümesine X'i B kümesindeki Y ile eşleştiriyorum. B kümesindeki Y'yi C kümesindeki Z ile eşleştiriyorum. İşte yaptığım bu eşleştirmelerde A'dan B'ye doğru F, B'den C'ye doğru yaptığım eşleştirmenin adı G olsun. Biz X'i alıp özünde kime götürdük? Z'ye. İşte bu bir bileşke fonksiyondur. Yani biz burada G bileşke F X'i tanımladık seninle birlikte. Ama sen özellikle bileşke fonksiyonda işlem yaparken en önemli noktanın neresi diye olduğunu merak ediyorsan G bileşke Fx yazdık. Evet, hani gof diye okuyorsun ya bunu. En sağdan başlıyorsun. Her zaman işlem yapmaya fonksiyonlarda, bileşke fonksiyonlarda sağdan başlanır. G'yi dışarı atıyorum. Diyorum ki G kardeşim sen dışarıda bekle. Ben Fx'i kullanacağım diyorum. Bu şekilde belirtiyorum. Evet, yine bileşke fonksiyonunda bilmemiz gereken bazı ayrıntılar var. Hani değişme özelliği vardır, birleşme özelliği vardır. Bunları bilir misin toplamadaki? Değişme özelliği nedir örneğin? 4 artı 5, 5 artı 4 birbirine eşit değil mi? Heh, işte o bizim bileşke fonksiyonda yok güzel arkadaşım. Örneğin G bileşke Fx değeri eğer bu fonksiyonlar birbirinin tersi değilse, bunu böyle kulağına küpe edeyim de olur da bir yerde karşılaşırsan diğer değiştiremezler. G bileşke F, F bileşke G'ye eşit değildir. Yine devam ediyorum fonksiyonun özelliklerinden, bileşke fonksiyonun özelliklerinden. Hatta bu sefer işin içerisine ters fonksiyonu da ekleyelim. Bileşke fonksiyonun tersini alırken nasıl alacağız? De Morgan kurallarını hatırlar mısın kümelerde? Evet, Matcast'te De Morgan'ları da anlatacağız, hiç merak etme. Şimdi ben F bileşke G'nin tersini alırken içeriği hem yer değiştiriyorum. Bak F bileşke G'ydi. Nasıl yazacağım? G'nin tersinde bileşke F'nin tersinde X şeklinde yazacağım. Hem terslerini alıyorum hem de fonksiyonların yerlerini değiştiriyorum güzel arkadaşım. Şimdi geldik yine fonksiyon, buna ünlem atmayı unuttuk mu ya arada? Onun da ünlemini atalım dilersen. Son maddeye bir fonksiyonla, f fonksiyonuyla o fonksiyonun tersinin işleme sokulduğu andaki durumu birim fonksiyona eşittir. Birim fonksiyonda neydi? Herkes kendine eşitti. Yani f bileşke f'nin tersinde x'in cevabı aslında x'e eşit olacaktır diyebiliriz. Evet, seninle birlikte bu podcast'imizde, daha doğrusu matematiğin podcast'i Matcast'te parçalı fonksiyonu, fonksiyonda 4 işlemi, ters fonksiyonu ve bileşke fonksiyonu anlattık. Bunun kavram haritalarını oluşturduk. Fonksiyonlar 3'te en önemli noktalardan biri fonksiyonların grafikleriyle ilgili yorumlara bakacağız. Bir sonrakinde görüşünceye kadar yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemeyin. Matcast'te sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Matematiğin podcast'i matcast Rehber Matematik'te devam edecek.